Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve udkhilellezîne âmenû ve amilussâlihâti cennetin tecrî min tahtihel enhâr min tahtihel enhâru halidîne fîhâ biizni rabbihim tahiyyetühüm fîhâ selam. Sadakallahu lazım. Allah doğru söyledi. İbrahim Suresinin yirmi üç numaralı ayeti. Kısa ama çok değişik bir mana var bunda da. Bak şimdi. Mevla Teala ee, neydi o? Eee So- sokulacaklar diyor başında. Şart koşmamış. Sokulacaklar. Burada e, üdhile kelimesi var. Bu şifredir bu yani. E, meseleyi anlatan burası. Öbür taraflar buraya girdikten sonra zaten neden girdiğini anlıyorsun. Neden yaptığını anlıyorsun. Yani neden seni sokuyorlar? Şart edatı yok. Hemen kırık mana vereyim ben size. Evet. Ve üdhile. Sokulacaktır. Kimler? Kimler o kullar? Kimler kimler? Ellezine. Öyle kullar ki daha gelmedi. Vasıf gelmedi, sıfat gelmedi, özellik gelmedi. Yani e, kulların e, sokulacağını sokulacak yerde gelmedi. Sokacağım diyor Mevla da nereye sokacak? Nereye seni koyacak? O da yok bak kelimenin başında. Kur'an'da böyle bir ahenk, böyle bir disiplin, böyle bir özellikler var arkadaş. Acayip. Devam edelim.
Ellezine, o kullar ki amenü. Birinci şart geldi. İman, iman, iman. Anlamadıysan anla bunu artık. Atıf var. Daha, daha, daha ve amilus salihati. Salih amel işleyenler. Bunları sokacağım diyor Mevla. İman edenler ve salih amel işleyenler. Ondan sonra nereye? Cennetin, cennetlere. Tecri, akıyor. Nereden? Min tahtiyel enharu. Köşklerinin altından ırmaklar akan cennetlere evet sokulacaktır bunlar. Hiç. Ne oldukları halde halidine fihe, temelli kalıcı olarak. Sonsuza kadar. Zaman yok. Mekan var, zaman yok. Neyle? Biizni Rabbihim. Rablerinin izniyle. Bak bunlarda öyle manalar var ki. Allah Allah. Tahiyyetühüm, selamlaşmaları nerede? Fihe, orada, o cennette. Evet. Selam. Selam. Selamun aleyküm yani. Selam da aynı manada. Selam olsun sizlere. Ne güzel dünya hayatında Allah'a itaat ettiniz. Allah'a iman ettiniz. Şeriat nizamına inandınız siz. Ne güzel kullarsınız. Buyurun, buyurun, buyurun diyecek melekler. Ne konuşuyorsun arkadaş sen ya? Onlardan olmaya çalışın aga. Malları o yüzden verdiler. Mesela adamın eşi mi? Ne yapıyor? Eş, eş ne işe yarar? Haramdan kurtarır. Para seni harama sokuyor. He? Ah, ah güzel kardeşim. Evet. Allah bundan evvel yirmi ikinci ayette, bu yirmi üç numaralı ayet ya, oraya mealen bakabilirsiniz. Allah Teala yirmi iki, yirmi ikinci ayette cehennemliklerin hallerini pek çok yönden açıklamış. Peşi sıra cennetlik olanların hallerini açıklamıştır bu ayette. Bir geri ayette cehennemliklerin halini anlattı. Bu ayette cennetlik olanların halini anlatıyor. Allah Teala Hazretleri tevhid ehline takdir ve sevgiyle verilen halis ve devamlı bir menfaat olan cenneti anlatıyor bu ayette.
Süresini anlatıyor. Süresi nasıldı abi? Bak. Halidine fiha. Fiha orada. Yani o cennetlerde halidine devamlı kalan. Süre yok. Burada ebede kelimesi getirmemiş. Ben size hep okuyorum ya. Halidine fiha ebede. Burada ebedi kelimesi aynı manada. Bu e, bu halidine aynı manada. Sonsuza kadar duracaklar. Hiç çıkmayacaklar. Evet. Mevla süresini anlatıyor. Kafalarda şüphe kalmasın diye. Ya Rabbi beni cennete soktun. Ne kadar ben takılacağım diyorsunuz ya siz bir yere. Heh. Ne kadar kalacağım ben orada? Mevla ona cevap vermiş hemen. Ebedi. Sonsuz. Şimdi bugün insanlar var ya, geçen anlattığım sohbetlerle bağlantı kurayım isterseniz. Evet. Eşya, maddeyle sen Allah'ın rahmetini alabilecekken gazabını alıyorsun onlarla. Ne kadar acayip bir şey değil mi? Halbuki onlar, onlar senin ne, niçin verilmişti? E, Fahrettin Razi Hazretleri ne buyurdu orada? E, tefsirde. Niye verildi onlar? Allah'ın rızasını kazanmak için, fısk ve fücurdan uzaklaşmak için. Kula bu menfaatin ulaşması ancak ve ancak Allah'ın izniyle ve emriyle olmuştur. Yani bir insan bu e, menfaate, cennet bir menfaattir, rahmet bir menfaattir. Ondan sonra bu menfaate ulaşması ancak Allah'ın izniyle ve emriyle olmuştur. Zaten ayet-i kerimede ne buyuruyor bize? Bi izni rabbihim. Rablerin izniyle. Bak bu başka ayet yok böyle. Yani üdhile konulacaklar. Onlara cen, onlara cennete girmelerine izin verilecek. Herkese izin yok. Anladınız mı burayı? Hani senin fabrikada çalışıyorsun da efendim aylık izinin var ya, yeni gelen adama izin vermiyorlar. Bir beş yıl, sekiz yıl, on yıl ol bakalım diyorlar. Bir çalış görelim bakalım yani. Ne izin vereceğiz sana? Ne, ne hünerin var senin? Eskimedin de iki gün sonra kaçarsan ne olacak? Hesabı. Evet. Onlara cennete girmelerine izin verilecek. Onlar daimi kalmak suretiyle cennettedirler.
Bi izni Rabbihim, ayette geçen izin kelimesi burada, bak izin kelimesini burada rahmet manasını aldığımız zaman tefsir alimleri diyor ki rahmet manası da var burada. O zaman mana nasıl oluyor biliyor musunuz? Bak ne kadar değişiyor. Sanki onlar Rablerinin rahmeti sayesinde cennete ebedi kalacaklar manası var. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sordular ya Resulallah, sen amellerinle mi yoksa Allah'ın rahmetiyle mi? Ben de Allah'ın rahmetiyle gireceğim dedi. Bu meşhurdur bu hadise. Allah'ın rahmeti. Yani Türkçe size ne söylüyorum biliyor musun? Yaptığınız ibadetler, verdiğiniz sadakalar, yaptığınız haclar sizi cennete sokmuyor. Vesile oluyor. Zira cennetin e, bedeli bunlar yetmiyor o bedele. Anlayabildiniz mi? Yani bunlar çok hafif şeyler aslında. Yani kolay şeyler, hafif şeyler. Bir bedel olacak. O bedel ne? Ne? Salih amel. İmanla beraber. Ama cennetin karşılığı mı? Değil. Burada Allah'ın nesi giriyor? Ee, hemen söyleyelim. Bi izni Rabbihim. Rablerinin izniyle, o bi izni kelimesine de bir mana verdik. Rahmetinle, Allah'ın rahmetiyle gelecek. İsrailoğullarından bir abid vardı. Abidün. Abede kelimesinin ismi faili. Çok ibadet edici. Yani gündüz sıyamda, gece kıyamda. Gündüz oruçlu, senin olduğun gibi gecede böyle teravih kılıyor. O teravih kılmıyor, başka namaz kılıyor tabii. Senin kılmadığın namazları kılıyor. Abid olmuş bu adam. Onun da bir sarhoş arkadaşı var. İçkici, berduş, Müslüman ama adam ha. Bir gün ne dedi ona biliyor musun? Ya bu söz söylenir mi ya? Dedi ki Allah seni bak böyle yaparsan affetmeyecek dedi. Mevla Teala Azrail Aleyhisselam'ı yolladı. Onların ruhunu gabzetti. O sarhoş ayyaşa var ya, ne dedi? Benim rahmetimle gir cennete dedi. Öbür abi de dedi ki sen de cehenneme dedi. Bana malik misin sen dedi ya. Böyle konuşabiliyorsun sen. Senin ne haddine konuşmak? O yüzden ağzından çıkanı kulağın duysun. Bak benim ağzım sana uzak ama kendi ağzın bir karış bile değil. Ağzından çıkanını kulağın duysun. Ne konuşuyorsun sen? Kimle konuşuyorsun sen? Babanla konuşunlar, dikkat et. Senin asker arkadaşın baban. Hoca senin cilli arkadaşın mı? Nasıl konuşuyorsunuz öyle? Geçen gün açtım birine telefon. Hiç ya, hiç hocayla öyle konuşulur mu ya? Sildim, defterden sildim. Onunla mı uğraşacağım? Hadi bundan sonra arasın.
Edep be, edep yahu. Edep, edep. Seni edep yükseltir kardeş, size söylüyorum. Edepsizlerine konuşacağız. Şimdi sen edeplenmeye çalış. Buradakilere çalışalım biz. Evet. Yani sanki onlar Rablerinin rahmeti sayesinde cennete ebedi kalacaklar. Manası da vardır. Sadece biriyle yetinmeyen, burada başka bir incelik var. Allah Teala Hazretleri imandan sonra salih ameli getirmiş. Sadece biriyle yetinme, yetinmeyen hem iman hem de salih ameli eksiksiz yere getirenler bunlar. Bizimkisi patlak, çatlak, hiç layık değil Allah'a. Ben kendi adıma konuşuyorum. Sen belki evliya oldun, bilmiyorum ben onu. Ben kendi adıma konuşuyorum. Bizim ibadetlerimiz şu anda Allah'a layık olan ibadetler değil. Biz Allah'ı hakiki manada zikreden kullar değiliz. Yapmamız gerekenleri yapıyoruz. Yapamadıklarımıza da üzülmemiz lazım. <laughs> Öyle bir derdi olan adam zaten aynı yerde durmaz. Hem iman hem de salih ameli eksiksiz yerine getirenlerdir bunlardır. Bunlar cennetlere yerleştirilecektir. Neyle? Allah'ın izniyle ve Allah'ın rahmetiyle. Melekler onlara uzun ömürleri olma sebebiyle, cennette ebedi kalacak ya bunlar. Melekler onların uzun ömürlü olmaları sebebiyle cennetlerde her türlü afetlerden selamet için selam diyerek hayırlı bir dilekte bulunurlar melekler. Bak burada ne var? Bak ayeti sonuna bakın. Hemen hemen bir şey söylüyor bize. Tehiyyetühüm fiha, orada selamlamalar, selamla, selamlaşmalar, selam vermeler. Evet, selam, selamdır ancak. Duaları selamdır. Anlatacağım. Selamın da az çok bir manası var. Bakalım nereden ne anlayacağınız. Selam diyerek o melekler onlara cennetlerdeki her türlü afetlerden selamet için selam diyerek hayırlı bir dilekte bulunurlar melekler. Buraya şey de giriyor. Selamun kavlen min Rabbir Rahim de giriyor tefsirlerde. Onların onlara Rablerinden bir selam var. Bu ayetin manasında. Evet. Dünyada selam, kabirde selam, ahirette selam, cennette ebedi selam, Günaydın, tünaydın, hello, bonjour nerede kaldı? Sen dünyada bunlar. Bak bizim selama bak. Bak, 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 bak. Bir daha sayayım mı? Dünyada, kabirde, ahirette, cennette, ebedi saltanatta selam var. Ağzınızdan o kelimeler çıkmasın be kardeş. Biri söylüyor diye sen söyleme onu ya. Sen neden İslami kurallara göre bir hayat tanzim etmedin bugüne kadar? Her ağzımızdan çıkan kelime bizzat melekler tarafından, katip melekler var kardeşim, bunu biliyorsun az çok sen. Bunlar yazıyorlar. O iftiracılara, o dedikoduculara, o söz gezdirenlere ne azaplar var. Adam ne diyecek? İyi ki ben bunlardan değilim. Tabii. Hatta bir adam var arkadaşı, dünyada böyleydi. O da onu arkadaş edinmişti ama akıllık etti, ondan ayrıldı. Bak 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 bak, ayet var bu konuda. Ayrıldı. Tövbe etti. Ben dedi seninle artık duramam. Sen bozuk adamsın. Ondan sonra dinsiz adam değil ha. Şş, hu. Ben Müslümanım diyen adamlardan bahsediyor size. Başka türlü bir şey anlama. Cennette her istendik şey var ya. Dedi ki ya Rabbi benim bir arkadaşım vardı. Ben bundan uzak kaldım, uzaklaştım, ayrıldım. Bazı kötülüklerini gördüm. Evet. Bana dedi onu gösterir misin? Göster yani. Göster bana onun durumunu. Perdeyi bir kaldırıyor Mevla. Ateşte yanıyor. O arkadaşı olan kankası ne diyor biliyor musun? Vallahi ne et, iyi etmişim de bundan ayrılmışım dünyada. Yoksa ben de onunla beraber aynı cehennemde yanacağım. Ah kardeşim, bir gün yaparız bu ayeti denk gelirsek. Evet. Veya cennette müminlerin birbirlerine selam ile hayır dilekte bulunurlar. Bu ayette de bu mana var. Selam her türlü hayrın, her türlü bereketin ismidir. Bak bak bak. Bir kelime, ben size anlattım daha evvel. Esselamu aleyküm ne demek? Düşersen kaldırırım. Borç istersen veririm. Açsan doyururum. Bana kasanı, keseni. Kime teslim edeceğiz ya? Nerede güvenilir adamlar? He? Sözünde duran adamlar nerede? Kabirlerde. Doğru adamlar nerede? Bana teslim et. Teslim edebilirsin. Benden sana bir zarar gelmez. Arkandan gıybet etmem. Dedikodunu yapmam. Kuyunu kazmam. Ayağının altına muz kabuğu koymam.
Şimdi yapmadıklarını bırakıyor, bırakmıyorlar. Her naneyi yiyorlar. Bunlar tabii ahireti hafife alan insanlar, ahiretle ilgili ahvalleri de hafife almış insanlar. Allah Teala Hazretleri onlara da ona göre muamele edecek. Kulun hakkını almak Allah'ın hakkıdır. Çünkü adaleti gereğidir. Ve bunlar zalimdir arkadaşlar. Onu da bilin yani. Zalimlerle beraber bulunma. Çok pişman olursun. Öldükten sonra çıkacak bunlar. Burada gözükmüyor. Burada gözükmüyor kardeşim. Aynı zamanda onlara cennetlerde esenlik ve güzellikler dilerler melekler. Meleklerin selamları da Rablerinin izniyledir. Melekler kendi başına selam veremez. Allah Teala Hazretleri şimdi ahiretteki olan meseleler bunlar. Allah Teala Hazretleri iki tane mesele söylemiş. Cennete sokulacaklar bunlar demiş. Öbürküler nerede kaldı? Nerede kaldı? Hani Allah sen bilmezdik, hani biz, biz bilmezdik Allah kuluna nasıl muamele edecek? Bak ben size bir şey söyleyeyim. Ramazan orucunu tutmakla, teravihleri kılmakla buraya ulaşamazsınız. Bu iş sizin bildiğiniz gibi değil. Çok iş yapmak lazım. Çok sevap kazanmak lazım. Adam bir sevaptan dolayı cehenneme gidiyor orada. Müslüman adam. İmanda kurtarmış yani ha. Maşallah nasıl kurtardıysa. Evet. Allah müminlere dünyada cennetleri vaat etmişti. Hatta ölüm esnasında can verirken melekler okula bunu müjde olarak verirler. Nerede? Fussilet suresinin otuz ve otuz ikinci ayetlerinde. Hemen okuyayım, manayı vereyim. İnnellezîne muhakkak ki o kullar kâlû dediler ki Rabbin Allah, Rabbimiz Allah'tır. Yani Allah'ı tevhid ettiler. Allah'ı birle, birlediler. Zatında bir, sıfatlarında bir, esmasında bir, fiillerinde bir, hükmetmesinde bir, ilahlığında bir dediler. Ve gökten geldiği nizama inandılar. Evet. Sümme sonra sümmestekâmü. Bu inançlarından, amellerinden, itikatlarından zerre kadar ayrılmadılar. Aynı çizgide istikamet gösterdiler. Bunlara öbürküler dışarıda kaldı. Ben karışmam onlara. Güzel oldu ha. Tekerleme. Tetenezzelü aleyhimül melâiketü. Melekler inzal ederler, inerler.
Ölüm esnasında, kabirde, mahşerden çıkarken ondan sonra en la tehafü, sakın korkmayın, ve la tahzenü, mahzun da olmayın. Mahzuniyet ve korku sizden uzak olsun. Ve ebşiru, sevinin, sevinin, sevinin siz. Neyle? Bir cenneti. Cennetle sevinin diyorlar melekler ölüm esnasında bu adamlara. Mevla Teala ondan sonra cennette, cennet deyince elleti, öyle cennet ki küntüm, siz oldunuz, tü'adün, size Allah cenneti vaat etti işte böyle. Bak bu İbrahim suresinin yirmi üç numaralı ayetinde cenneti vaat etti, cennetin ne kadar zaman içerisinde olacağını, girenlerin hiç çıkmayacağını, ebedülebed kalacaklarını hepsini anlattı bize Mevla. He? Şimdi efendi kardeşler, burada başka bir şey söyleyeceğim size. İnsanların yazdığı kanunlarda olmayan vaat İslam'da var, şeriatta var. Akıllılık edin. Ölümden sonra hayat yok demeyin. Eğer o hayat yoksa senin bu hayatın da olmaması lazımdı. Bu hayat varsa o hayat kesin. Zaten gidişimiz, saatlere baksanıza, gidiş oraya. Kuvvet gidiyor, saçlar beyazlıyor, beden hastalanıyor, böbrekler çalışmıyor. Mideyi ameliyatla yarım, yarısını alıyorlar. He, saçların dökülüyor önden. Uuu, sen gidicisin ya benim gibi. Gittiğinin farkında mısın? Hani özgürdün sen? Hani sarı çizmeli Mehmet Aydın ben? Hani ben istiklal var, hürriyet var, istediğim gibi yaşarım diyordun sen. Nerede o jönler, nerede o artistler? He? Hepsi indi kabre. Kabir kapısını bugüne kadar kimse kapatamamış. Hiç kimse uğraşmasın. Ölüm hak, miras helal. Bilirsin bunu. O yüzden beşeri ideolojilerde ölümden sonra hayat olmadığı için, onların inancında hayat olmadığı için mükafat da yok. Ben bunu sosyalistlere sordum. Dedim ki öldükten sonra bana ne vaat ediyorsunuz ki ben sizin tarafa geçeyim dedim. Geçeceğim yok tabii ha. Yanlış anlamayın. Bu mantıktır yani. Dedi ki bizde yok. Geçen gün bir yerde gördüm. Gülmeyin ama. Tereyağlı kol böreği. Kol böreği bile yok. Tereyağı bıraktım. Kuru olsun bari.
Sevko beş hiç yok. Hiçbir mükafat yok. Sen davanı güdeceksin. Onun için geceler uykusuz kalacaksın. Evet, e, ölüm oruçları tutacaksın. Davanı savunacaksın, savunacaksın, savunacaksın. Öldüğün zaman sana hiç mükafat vermeyecek o sistem, o rejim, o ideoloji. Hala anlamadın mı sen bunu be kardeş? Aa, ya benim anladığım şeyi sen niye anlayamıyorsun? Ben anlıyorum bunu. Sendeki akıl bende var. Bendeki akıl sende var kardeş. Mevla Teala burada ne diyor bak? Ne diyor? Sıfatlarını tecrimin tahtiyel enharu. O cennetin köşklerin altından akan nehirler var. Evet. Halidine, halidine fihe. Orada ebedül ebed kalacaklar. Sonsuza kadar. Ya hangi yeryüzünde hangi ideoloji sana bu vaadi ölümden sonra veriyor? Bak Allah veriyor, İslam veriyor, Kuran veriyor, Allah veriyor. Neden dönmüyorsun? Neden tövbe etmiyorsun? Niye istikametini değiştirmiyorsun? Neden aykırı aykırı gidiyorsun? İnat etmeyin ya. Bu batıldan uzaklaşın arkadaş. Ben onu bunu bilmem. Ben sana hakikati duyuruyorum, anlatıyorum, delillerini de sunuyorum. Bu delillere rağmen hala sen e, Allah'a dönmekten, onun şanlı peygamberin sünnetini yaşamaktan yüz çeviriyorsan bunun vebali sana ait. Dünya pazarı bir kere kuruldu. Bir daha kurulmayacak. Bir kere kuruldu. İlk, tek, son hayat bu. İkinciye diriliş var. Ama böyle bir hayat yok. Osman abi iki çay yapsana. Böyle bir mesele yok. Abi oradan bir buçuk döner. Yoğurtlu olsun. Yok öyle minana. Bitti. Sen burada yedin, içtin. Her şeyi yaptın. Bir de orada mı verecekler zannettin sen? Kim söylüyor sana bunu? O yüzden gel aklını başına al. Tövbe etmenin tam vaktindeyiz. İman etmenin tam vaktindeyiz. Sen bunları biraz düşünürsen, Kur'an'la tanışırsan. Bak arkadaş, ben sizi hiçbir vakfa, hiçbir derneğe, hiçbir cemaate davet etmiyorum. Öyle bir niyetim de yok. Ben sizi Allah'a, Kur'an'a, İslam'a davet ediyorum. Benim derdim bu. Başka bir dert yok. Allah'ın izniyle Rabbim inşallah yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Bu sohbetleri diğer insanlara ulaşmasını Allah-u Teala Hazretleri bütün manileri kaldırıp ulaştırsın.
Amin.
Ya Rabbi bir takım belalar, musibetler var. Semavi ve arzi bütün belaları bu ümmetten kaldır ya Rabbi.
Amin.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Amin, amin, amin. Amin. Allah kabul etsin. Allah tekrar nasip etsin.
Amin.